Yangın yerine vardım ki bayağı bir alev korlaşmıştı yani abi. Nasıl diyeyim yani yanaşılacağı yoktu. Arabam geldi aklıma önce. Zaten hayvanlar da içeride dedim. Gideyim arabayı çıkardım, ondan sonra hayvanları çıkardım. Geldim ki oradan buraya nasıl diyeyim yani üç beş saniyede rüzgar da vardı böyle. Vurarak çatıların altı boş ya abi. Direktmen buraya yetişmişti. Arabanın olduğu yerimde buraydı zaten mevkide. Arabayı çıkartamadım. Ondan sonra koştum. İşte buzağlar vardı içeride. Büyük baş hayvan vardı. üç dört tane. Onları çıkartmaya çalıştık kızımla beraber. on iki on üç yaşında bir kızım var. Onları gördük. Ondan sonra geri geldiğimizde rüzgar fazla olduğundan abi hepsi yani nasıl diyeyim yarım saatte komple bura yani şura bura yedi yüz sekiz yüz kare metreyi hemen aldı yani. Abi dediğim gibi işte ahur yandı. Burası böyle, orası samanlıktı. Oradan sonra içinde yemler vardı. Onun yemi vardı, mazotlar vardı. Nasıl diyeyim burası bizim ardiye damı vardı. Samanlar, balyeler yandı. Ondan sonra arabamız vardı yaklaşık otuz iki otuz üç ciğerinde. Ondan sonra su borularımız, sulama sistemi yapar ya abi. Onlar yandı. Kurtaramadık yani. İçindeki eşyalarımız yandı. Dolabımız vardı nasıl diyeyim yani bayağı bir makineler vardı. Süt sağma makine, onlar yandı. Yani bayağı bir sıkıntı oldu yani abi. Abi yetkililerden ufak da olsa bir yani zararımızı karşılamalarını isteriz yani. Yani ellerinden gelenleri yapmalarını isteriz yani. Çünkü mağduruk yani. Bir şekilde komple hayvanlarımızı bağlayacak şu an yerimiz yoktur yani. Komşunun bir boş yeri vardı, oraya aldık içeriye. Oraya bağladık ama yapmamız lazım işte yapmak için yani ellerinden gelmesini nasıl diyeyim devletimizden istiyor yani bir şeyler yani.
Nasıl eder? Ayağımı çantadan İsmail abi.
Evet tamam, o daha iyi olur.